Yavru Geyikler ve Yavru Aslanlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ormanın birinde yaşayan bir geyik sürüsü varmış. Bu geyik sürüsünde anne, baba ve yavru geyikler bir arada yaşarlarmış. Ormanın gizli bölgesinde kalırlar ve vahşi hayvanlardan uzakta yaşarlarmış. Büyük geyikler yavru geyiklere yiyecek bulmayı, aslanlardan, kaplanlardan ve diğer vahşi hayvanlardan korunmayı öğretirlermiş. Gün içerisinde hep beraber yiyecek bulurlar ve akşam saatlerinde toplanıp buldukları yiyecekleri yerlermiş. Yemekten sonra baba geyikler yavru geyiklere eğitim verirlermiş. En önemli kural ise sürüden uzaklaşmamakmış. Bir gün anne ve baba geyikler gündelik ihtiyaçlarını gidermek için ormanda dolaşırken yaramaz yavru geyikler kendi aralarında oyun oynamaya başlamışlar. Bir oraya bir buraya koşan geyikler her gün aynı oyunu oynamaktan sıkılmışlar. Başka ne yapsak diye düşünürlerken aralarından birinin aklına yasak olan bölgelere gitmek gelmiş. Fikrini diğer arkadaşlarıyla paylaşan yaramaz geyik, "Kimler benimle gelir?" diye sormuş arkadaşlarına. Sadece iki geyik kabul etmiş. Diğer yavru geyikler bu fikri hiç beğenmemiş ve oralara gitmenin tehlikeli olacağını söylemiş. Yaramaz geyik Zonlo, arkadaşı Ala ve Karayel'i ikna edip yasaklı ormana doğru yola koyulmuşlar. Gitmek istemeyen diğer yavru geyikler oyun oynamaya devam etmiş. Zonlo, Ala ve Karayel kararlı bir şekilde ormanın derinliklerine doğru yol almışlar. Ormanın içerisinde daha önce hiç görmedikleri meyve ağaçları, çiçekler ve küçük hayvanlara rastlamışlar.
Sessiz sessiz ormanda yol alan yavru geyikler gizli bir mağaranın kapısına gelmişler. Zonno, "Acaba bu mağaranın içerisinde neler var? İçeri girmeyi çok istiyorum. Çok merak ettim," demiş. Ala ve Karayel bu fikri pek sevmemiş ve Zonno'yu vazgeçirmeye çalışmışlar. Fakat arkadaşlarını dinlemeyen Zonno mağaranın girişine doğru yürümeye başlamış. Arkadaşının kararlı olduğunu gören Ala ve Karayel mecburen Zonno'nun peşinden gitmişler. Mağaranın girişine gelen yavru geyikler içeriden gelen bir ağlama sesi duymuşlar. Sese doğru ilerlemişler. Bu esnada hava kararmaya başlamış ve aileleri de eve dönmeyen bu üç yaramaz geyik yavrusunu merak içinde aramaya başlamışlar. Mağaranın içine giren yavru geyikler duydukları sesin nereden geldiğini merak edip sese doğru yönelmişler. Sesin çıktığı yere gelen geyikler ayağı burkulmuş bir aslan yavrusuyla karşılaşmışlar. Aslanı gören geyikler birden korkuyla geri kaçmaya başlamışlar. Ama yavru aslanın yürüyemediğini görünce tekrardan geri dönmüşler ve aslana seslenmişler. "Merhaba aslan, iyi misin? Neden ağlıyorsun?" demiş Zonno. Yavru aslan, "Ormanda bir sineğin peşinde koşarken bu mağaraya girdim ve ayağımı burktum. Kaç saattir buradan çıkamıyorum. Annem beni çok merak etmiştir. Ama ayağım da çok acıyor. Hareket edemiyorum," demiş. "Sana yardım etmemizi ister misin?" demiş Ala yavru aslana. Bu teklifi kabul eden yavru aslan geyiklerin yanına gelmesine izin vermiş. Aslanın yanına giden geyikler aslanın ayağını bir bez ile sarmışlar ve ona yürümesi için yardım etmişler. Mağaranın içinden çıkan geyikler ve aslan gülüşmeye başlamışlar.
Bu sırada yavrusunu her yerde arayan anne aslan gelmiş ve koşarak geyiklere doğru gelmeye başlamış. Annesinin kızgın olduğunu gören aslan seslenmiş. "Anneciğim, dur. Bu yavru geyikler sayesinde yürüyebiliyorum. Bak, ayağımı burktum ve bana yardım ettiler. Lütfen onlara bir şey yapma," demiş. Yavrularını her yerde arayan anne ve baba geyikler de o sırada mağaranın önüne gelmiş ve yavrularını görünce aslanın onlara saldırmaması için hep birlikte koşmaya başlamışlar. Aynı şekilde yavru geyikler de ailelerine durumu anlatmış. Olanı biteni öğrenen anne aslan ve büyük geyikler olanlara inanamamışlar. Yavruların bu kadar iyi geçinmesine şaşıran büyükler, yaptıklarının yanlış olduğunu, ailelerinin yanından ayrılmamaları gerektiğini anlatmışlar. Çocuklarının artık dost olduğunu gören aslan ve geyik aileleri artık aynı ormanda yaşayabileceklerini ve kimsenin kimseye zarar vermeyeceği konusunda anlaşmışlar. O günden sonra ormandaki bütün hayvanlar dostça anlaşıp bir arada yaşamaya başlamışlar.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.